Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Buff Dog, yani kaslı giga chat köpekten kaç oyunun ikinci bölümü karşınızdayım. İlk bölüm aşırı eğlenceliydi. 1 liracı maymun vardı. 1 liram var mı? 1 liram var mı diye şarkı söyledi. Onunla eğlendik ve onu öldürdük. Normalde onu hiçbir YouTuber öldüremiyordu. Ama biz bulmacaları çözdük. Silahları bulduk. Onun işini bitirdik. Ve bize yalvardı. Amca ne olur beni öldürme <laughs> diye. Bakalım 3. bölümde başımıza neler gelecek. En son en zor bölümde mi? Aa, 3. bölüm. Ne haber lan? Ulan yine 1 lira isteyeceksin değil mi? Çakal seni.
Var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 lira.
1 lira isteyeceksin değil mi lan yine? Yine 1 lira isteyeceksin değil mi? Eşşoğlu eşek. Gene mi sen? Ah bu 1 liracı var ya. 1 liram var mı? 1 liram var mı? Ne oldu lan, yine kafayı mı yedin sen? Ah ah. Bu daha Thanos'u tanımamış oğlum. Ben Thanos'tan bunu öldürürüm. Aha ok var. Çekil lan. En kolay bölümdü bu. O yerler lav. Ana. 5. bölüme bak. Yok lan 4. bölüm değil mi? Yok 5. bölüm galiba. Yani yerler lav olmuş. Ok var. Aha da silah.
Sen nane yemedin mi?
A H H H U hit me.
Ne oldu lan şimdi? O geliyor. Ana kapıda sıkışmış lan bir liracı.
Sen nane yemedin mi?
Hayır. Oha adam bir koydu uçtuk yine. Mutlu mu lan? Helal lan, mutlusun ha. Yine 3 bölüm oynayacağız. Yine gülüyor arkadan ya. Yine bizle dalga geçiyor ve 3 canımız var bu arada. Yine bize dalga geçiyor. Silahımız var. Maymunu öldürdük. 1 liracı maymun. Daha oyunun başında öldü. Yine üzüldü ya. Yine sinirlendi bu arada. Ha. Niye bu kadar sinirleniyorsa? Aha da balta. Silah gitti, balta geldi.
Ağzına. Aa, delik açtık. Ananı. Heykelini koymuş. Hu. Kapıları mı kırıyoruz? Aha, kapıları kırıyoruz lan artık. Öl lan. 1 liracı. Abi küçük kişi bulamadık ya. Abi liracı maymunu öldürdük. Abi iki canımız var. Abi yerler lava oldu ha. Sadece dekorasyon yani. Oğlum bu daha da zorlaştı. Aha. Scare. Korkuyor musun? Behind you. Behind. Behind ne demekti ya?
Greetings, human.
Ne yapıyorsun abi, orangutan abi. Orangutan değil lan bu. Ulan gel lan. Giga chat. Bak adam bizi havaya fırlattı. Adam bizi duvara fırlattı. Ne diyorsun lan? Ya oyunun dışına attı beni. Ana oyunun dışına attı bu arada beni. He is not is your, o senin arkadaşın değil. İyi de oyunun dışında kaldım ben. Aha tamam düzeldi. Heh düzelttik. Oyun bug'a girmişti, bug'ı da düzelttik, helal olsun. Bir can kaldı bu arada. Bulmacayı ama çözemedim. Işıklar da gitti. Ah be 1 liracı maymun. Stop diyor. Al lan, daha çok öldürüyorum lan, al. Al lan. Al oğlum. 1 liracı maymun. Döngü halinde ilerliyoruz ya. Hiçbir şey yapamadık.
You may gaze upon me.
Koş.
Fleeing is futile.
Koş. Koş.
Give in to my power.
Vallahi kaçtım bu sefer. Çıkmaz. İlk defa kaçtım lan. Normalde kaçamam biliyorsunuz. İlk defa kaçtım. O da benim yetenek reis. Ne demişler? Ama Legend Thanos. Ben Legend Thanos'um. Giga chat köpekle kapışabilirim herhalde. Ama kapışamıyorum. Hep dövüyor beni. Keşke maymun da olaydı. Aha! Geçtik lan. Oğlum ne zordu 6. bölüm. Öleceksin. Lan 1 liracı özledin mi lan beni?
Var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Gene bu. Tüh senin gibi arkadaşa.
Bir liran var mı?
Birazdan böyle dilini çıkarıp benimle dalga geçeceksin. Sonra ben seni tüfekle ya da bir şeyle öldüreceğim. Bak aha yine bak dil çıkarıyor bana. Şş, delirdi. Aha al lan.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Amına.
You actually killed me.
Üzgünüm. Ölmek zorundaydım.
Özür dilerim amca.
Tamam öldürdük. Hayır, filmin sonunu görmemeliydim abi.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum bu sefer daha kızdı lan. Uf. Abi köpek bu sefer bayağı kızdı. Ve çıkmaz sokak çok fazla var. Yani köpekten bu sefer kaçamayacağım gibi geliyor. Abi Doggy'den bu sefer kaçamayacağım. Double Doggy. Abi çünkü çıkmaz sokak var bir sürü. Yani kandırmacalar falan bir sürü şey olacak. Bak bir sürü çıkmaz sokağımız var. Oha gene bu odaya geldim.
Amca özür dilerim amca. Amca özür dilerim amca.
Tamam hıncımı aldığıma göre gidebilirim. Bir kere kaçabildim sadece. Nedense peşimi bıraktı, normalde bırakmaz ama. Aha.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Lan ne oldu lan, hamburger miydi o? Yok lan silahmış. Ulan tam çıkışı buluyordum ben. Şerefsiz beni en başa yolladı. Yine mi sen? Koş. Çıkışı da buluyorduk ha. Yazılar sürekli değişiyor, alttaki yazılar. Görev sürekli değişiyor. Bu sefer öleceksin dedi bana. Bu bölümü geçemeyeceğim. Sen Allah belanı.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Evet, bir kez daha deniyoruz. 1 liracı ne yapıyorsun lan?
Var mı? Bir liran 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 var mı?
Aferin sana. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer bulmacayı çözeceğim. Hesaplamalarıma göre bence buradan gitmeliyiz. Köpek bu tarafa bakıyor.
Var mı?
Ha,
Şimdi sen nane yemedin mi?
ananı satayım. Lan oradan çıktı. Oğlum ışınlandı. Lan maymun da gitti. Maymun öldü galiba. Yok buradaymış. Ölür mü lan o? Behind you. Sürekli behind you diyor bana. Sen bana dil mi çıkarıyorsun lan?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen şimdi nane yemedin mi?
Killing isn't nice.
Özür dilerim amca.
Güzel öldürmeydi diyor bana. Yani şimdi bu köpeğin arkadaşı mı dostu mu anlamadık ama. Ya bunun çıkışını bir türlü bulamadım. Bu bölümü galiba geçemeyeceğim. Kaç tane bölüm geçtik lan. Bunu geçemeyeceğim galiba. Ya abicim.
Sen nane yemedin mi?
Abi çıkışa tam ulaşacağım. Hep çıkışın orada. Çıkış kapısının orada bekliyor. Tam çıkış kapısının orada bekliyor şerefsiz ya. Tam çıkış kapısının orada bekliyor bu ama haksızlık ya. Koşalım bakalım. I can escape. You can escape. Kaçabileceğimi düşünüyorsun gibi bir şey diyor. Ha mermi aldım. Ne boka yarayacaksa. Kanka ölmüyor ki zaten. Ölümsüz değil mi bu? Yani bunu öldüremiyoruz. Keşke birkaç dakikalığına ölse. Ölmüyor ama. Ama nasıl çok mermi var. Bu kadar mermi niye verdi bize onu anlamadım.
Amca özür dilerim amca.
Yok abi bunun bulmacası bayağı zor. Çıkmaz sokak falan bir sürü var. Abi çok karmaşık bu, daha karmaşık. O kapalı, bu kapalı. Lan. Aa, beni buraya hapsedecek. Şerefsize bak. Ama artık kaçamıyorum. Köpekten. Ben silah gitti, balta verdi. Ne yapacağız acaba? Abi bulmacayı bu sefer çözemedim bu arada. Hayır diyor. Nope. Zorlaştı iyice. Çok zorlaştı.
What a
Sen nane yemedin mi?
O senin arkadaşın. Bak.
Why are you running?
Allah belanı. Kaçamadık, çıkmazsa bir deneme daha isteyeceğim. Yine başladık. Sen yine geleceksin.
Var mı? 1 liran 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 var
1 lira diyeceksin. Şimdi bulmacayı çözmemiz
Var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran
Mesela biraz da bu taraflardan gitmek istiyorum. Aha. Güzel, silahı hemen bulduk.
Wow. You actually killed me.
Amca, özür dilerim amca. Sen nane yemedin mi?
Babamıza vurdu ha. Son denememiz. Bu son denemem. He's come. Aha, gelecekmiş şimdi. Zaten gelmezse şaşıracağım. Maymun öldü ya. Maymun
Sen nane yemedin mi?
Harbiden geliyormuş. Acaba maymunu öldürmeden yapabilir
Amca,
mi diyeceğim de yanımızda gezip gezip duruyor. Hem bizim yerimizi söylüyordu. Şey. Neydi, köpeğe bizim yerimizi söylüyordu. Yani hiçbir işi yok aslında. Sadece başı peşimizde de gezip bize dil çıkaran ve sürekli 1 liram var mı diye konuşan bir karakter yani. O kadar da önemi yok. Ama onu her öldürdüğümüzde farklı bir yazı çıkıyor önümüzde. Farklı şekillerde, farklı pozisyonlarda.
Human, your time has come.
Çıkmaz sokak.
Sen nane yemedin mi?
Arkadaşlar, ben 6. bölümü geçemeyeceğim. Çok zor. Bir sonraki bölüme eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.